Ana iyi misin?
Ben sanki soğuk bir rüzgar bütün vücudumu kapladı. Bunca sene dönecek umuduyla nefes aldım. Şimdi bu umut giderse yaşayacak, nefes alacak gücüm olmaz. Ben bilirim. Onu görememekten korkarım.
Abi. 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 Aldım. Aldım abi. Aldım. Yiğit kardeşim. Abi. Abi. Kurban olayım aç gözlerini abi. Abi. Ha gayret abi. Ha gayret. Ha gayret. Hadi gayret. Kardeş kalk. Aç gözlerini kardeşim. Aç gözlerini.
Moğol'a verdiğim iki evladımın ardından Allah seni bana bağışladı. Siyasetinle beyliğini, kılıcınla alpliğini, yiğitliğinle de kızımın kalbini kazandın.
Eyvallah beyim.
Gayrı bugün benim en mutlu günümdür.